Merhaba, insanlar kıyafetleriyle karşılanır, şahsiyetleriyle uğurlanır der bir Türk atasözü. Töremiz de o kadar önemlidir kısacası. Eş düzeyde yapılan ziyaretlerde karşılama ve uğurlamanın kuralı karşılılıktır. Bir kişi daha önce ziyaretine gittiği kişi kendisini nerede ve nasıl karşılamış ve nasıl uğurlamışsa o kişi ziyarete geldiğinde de aynı biçimde karşılanır ve uğurlanır. Ancak önemli ziyaretçilerle ilk defa gelen ve davet edilen ziyaretçilere karşılama, ağırlama ve uğurlamada özel önem verilir. Uğurlamada evin hanımı ziyaretçilerine antreye kadar eşlik eder ve onları iç kapıdan uğurlar. Ev sahibi erkekse ziyaretçileri dış kapıdan veya arabaya binişte uğurlar. Kişi ya da aile randevu almadan veya haber vermeden ziyarete gelmişse İçeride yani odada veya salonda karşılanır ve iç kapıdan uğurlanır. Ast ya da yaşça küçük olan bir kişi, üst ya da yaşça büyük olan bir kişiyi ziyaret ettiğinde büyük yani üst tarafından karşılanmaz ve uğurlanmaz. Üstün yani büyüğün ayağa kalkarak hoş geldin, güle güle demesi ve el sıkması yeterlidir. Bununla beraber ziyaretçi ast ya da küçük de olsa bir kişiyi kapıdan uğurlamak kendisine verilen önem ve değeri gösterir. Buna karşın bir kişiye gereğinden fazla önem ve değer vermek de ev sahibinin kendi önem ve değerini düşürür. Unutmayın, gülümseme etkili bir iletişimin en güçlü anahtarıdır.